Arkadaşlar merhaba. beş Haziran Cumartesi günü ilk canlı yayınımızı yapmıştık ve periyodik olarak her cumartesi bu canlı yayınlarımıza devam edeceğimizi söylemiştik. Ee, ilk canlı yayında başlarda biraz takılsak da daha sonra sizlerin de katılımıyla çok güzel, eğlenceli bir canlı yayın olmuştu. Ben kendi adıma çok e, eğlenmiştim, mutlu olmuştum. Tabii ilk canlı yayından önce ben topluluk sekmesinde bir duyuru yapmıştım. Davet etmiştim herkesi. Açıkçası ikinci canlı yayından önce böyle bir şeye gerek duymadım ama gerek varmış. E, ikinci canlı yayında gerekli topluluğu sağlayamadık ve canlı yayınımızı e, yapamamış olduk. E, tabii bunda Euro iki binin başlamasının da etkisi var. Bir de tam gününe denk geldik. Rusya-Belçika maçına denk geldik. Gerçekten e, tam maçı denk geldi. E, kimseye kızmıyorum. Ben olsam ben de e, maçı izlemeyi tercih ederdim ki e, canlı yayını kapattıktan sonra ben de e, maçı izledim. Arkadaşlar biliyorsunuz YouTube'un en demokratik kanalıyız. E, yayın gününü ve saatini de birlikte seçmiştik. E, ama maalesef e, maçlar saat dörtte başlıyor. Gece on ikiye kadar sürüyor e, ve bu katılımı azaltıyor maalesef. E, ben şöyle bir karar aldım. E, umarım siz de beğenirsiniz. E, canlı yayınlarımızı en azından Euro iki bin bitene kadar pazar günleri öğlen ikide yapalım. Ve yine biliyorsunuz ikinci canlı yayın için e, konuyu belirlemek adına da bir anket açmıştım. Bu ankette birinci sırada e-ticarette satıcı sorunları şıkkı gelmişti. İkinci sırada da e-ihracat, mikro e-ihracat konusu gelmişti. E, bu hafta pazar günü saat öğlen ikide e, bu iki konuyu birden ele alalım istiyorum. En çok oy alan bu iki konuyu e, hep birlikte ele alalım. E, satıcı sorunlarını konuşalım. E, başımıza gelen olumsuzlukları konuşalım. Ve bu olumsuzluklara bireysel olarak üretebildiğimiz çözümler varsa bunları paylaşalım. Diğer satıcı arkadaşlarımıza da bu şekilde yardımcı olmaya çalışalım. İkinci konu e-ihracat konusu. E, bu konuda da birlik, beraberlik, dayanışma içerisinde neler yapabiliriz? Hangi platformlarda satış yapabiliriz? Veya bazı arkadaşlarımızın satış kanalları, bulunduğu marketplace'ler vardır yurt dışında. Ama satacak ürünleri e, az olabilir veya yoktur. E, bazı arkadaşlarımızın da satmak istediği ürünler olabilir, satış kanalları olmayabilir. E, belki bu anlamda bir dayanışma, birlik, beraberlik içerisinde olabiliriz. Onun dışında e-ihracat anlamında herhangi bir marketplace'e dahil olmadan e-ihracat yapabilir miyiz? Belki toplu bir şekilde e-ihracat yapabilir miyiz? Bunların yollarını konuşalım, fikir yürütelim hep birlikte istiyorum. Ben yine bu sefer çok güzel bir canlı yayın olacağına inanıyorum. Bu sebeple bugüne kadar bu kanalda faydalı bir içerik izlemiş, bir saniye dahi olsa güzel vakit geçirmiş, hatrımın, nazımın geçeceği herkesi pazar günü saat ikide canlı yayına bekliyorum arkadaşlar. Yalnız şunu hatırlatayım. ikiyi on geçe değil, ikiyi beş geçe değil, tam ikide bekliyorum. Çünkü yayını açtığımda Düşük katılım olduğu zaman yayına otomatikman bir sıfır geride başlıyoruz. E, o yüzden katılımlarınızı bekliyorum. Ben pazar günü saat ikide canlı yayında olacağım. Şimdiden canlı yayına katılacak tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.